2. Ha, hayatım giyinmişsin. Ha canım sen de giyinmişsin. Hadi gidelim artık şunlara. Bu arada arkadaşlar Parla'nın odasını değiştirdim. Of, yarın sınav var ya, ne yapacağım? Neyse. Hiç soru çözesim yok ya. Ama neyse. Dur canım, ben bir Parla'ya bakayım. Sınava çalışıyordu en son, bir bakayım. Aa, kolay gelsin kızım. Sağ ol baba. Sınava çalışıyorum işte. Tamam kızım, hadi başarılar sınavında. Geldim. Hadi canım gel. Geldim. Anahtarı alayım dur. Ay bu değil. Ha şöyle. Aa, Daisy arıyor. Efendim Daisy. Size gelecektik ya. Müsait misiniz? Ha, evet müsaitiz. Gelebilirsiniz. Tamam o zaman hemen geliyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Hayatım Daisy'ler geliyormuş. Aa, hemen hazırlık yapalım. Ay bir şey olmaz ya. Hazırlık yapsak ne olacak? Neyse hadi gel aşağı gidelim. Geldik. Ah, geldiler. Hoş geldiniz. Hoş buldum Sunflower. Hadi hayatım gel. Ah, merhaba. Merhaba abi. Merhaba Sunflower. Tamam. Siz içeri geçin, biz geliyoruz. Tamam. Merhaba. Merhaba. Aa, Fıstık ne haber? Aa, dayı merhaba. Merhaba canım. Oturacağım mı buraya? Tamam otur. <laughs> Çocuklar almaya başladı. Ben onları getirip geleyim. Ay ben geleyim. Uyan bakalım. Pişt. Bu arada bu bebeğe isim bekliyorum. Erkek ismi. Piş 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 piş. Gel bakalım. Kardeşini de alalım. Telefonumu şuraya bırakayım. Gel bakalım, kardeşini de alalım. Ay gidelim. Ay. Emily. Ah, ağlama canım. Oo, oo, oo. Hadi piş piş. İlk önce sana bir emzik takalım. Neyse emzik kalmamış. Geldik.
Hı, geldik biz. Aman ne tatlı çocuklar. Ay ben hiç sizin bebekleri görmedim ya. Alabilir miyim kucağıma? Tabii alabilirsin Daisy'cim. Bakalım. Aa, çok tatlısınız. Kendimi durduramıyorum. Çok güzelsiniz. Neyse. Gel oturalım şuraya. Daisy abla benim kardeşim çok tatlı biliyor musun? Evet canım, çok tatlı bir kardeşleriniz var. Ben bunları eve götüreyim ya. Yuh artık. Şaka yapıyorum herhalde. 2 saat sonra. Canım biz artık kalkalım. Evet biz artık kalkalım. Bizim evde kızımız duruyor zaten. Sınavları falan var. Şimdi biz ona da bir bakalım. Çocuklarla beraber o da evde. Çünkü Zeliha ona bakıyor. Ha peki. Görüşmek üzere. Biz sizi geçirelim. Ha yok, biz çıkarız. Sıkıntı değil. Zaten Sunflower'da şey ya. Olur mu öyle şey? Ben geçireyim bari sizi. Hadi gelin. Görüşürüz. Bay bay. Ah gidelim artık. Ben çok yoruldum. Ben biraz kestireceğim ya. Ama hayatım gel.